Lafı dolandırmayacağım. Süslü şeylerden hiç hoşlanmam. Yani artık hoşlanmam. Bir pazar günü genç bir kızın çatıya çıkıp aşağıdan gelip geçenlere bakması sizce normal mi? Bunun sadece tek bir sebebi var.
Aşk.
Bazen çoğalır,
Bazen azalırsınız.
bazen koşar,
Bazen durulursunuz.
bazen anlamaya çalışır,
Bazen anlamaktan vazgeçersiniz.
bazen konuşur.
Bazen de kalbinizin sesinden yorulursunuz.
Her şey aşktan.
Her şey aşktan.
Acısıyla, tatlısıyla, yaşama, hayata, her şey aşktan.
Hayata, her şey aşktan.